Harikasın Nur, harika. Biraz sağına, biraz daha. İşte bu. Bozma, bir tane daha alacağım. Aynen böyle. Gözlerdeki duyguyu göreyim. Hadi bakalım. Evet, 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 evet. Saçlarını şöyle bir at bakalım. Evet.
Şu kızı da şöyle gördüm ya. Allah'ın kezbanından neler çıktı. Allah bravo Fırat Bey.
Dur bakalım Elmas. Daha hiçbir şey görmedim. Henüz yeni başlıyoruz. Nur şu an sadece emekliyor. Sonra yürümeye başlayacak. Sonra da koşmaya başlayacak. Asıl sen onu koşmaya başladığı zaman gör.
Aman yavaş koşsun. Sonra düşerse çok acır canı.
Bence hiç düşecekmiş gibi görünmüyor.
Yani daha ne olabilir ki? Ha, oldu olacak bir de güzellik yarışmasına sokalım bunu. Türkiye güzeli olsun başımıza. Ay, ay hiç güleceğim yok.
Hmm. Bak iyi fikir bu. Ben bunu bir düşüneyim.
Ay yok artık. Fırat Bey pardon, ben hevesinizi kaçırmak istemem ama siz bu kızı fazla abartıyorsunuz bence.
Aynen böyle. Gözlerdeki duyguyu göreyim. Hadi bakalım.
Yani ciddi ciddi bir yatırım falan yapacaksanız bence yanlış yaparsınız.
Nur, sen bu işi çözdün.
İlginç. Neden yanlış yaparım Elmas?
Kaşı gözü güzel olan herkes manken olabilir belki ama öyle top model falan olamaz yani. Ay bir de saftır bu şimdi, inanır. Siz para kaybedersiniz, bu garibim de kendini kaybeder sonra.
Çok düşüncelisin Elmas. Yani Nur da ben de yanımızda olduğun için çok şanslıyız.
Ha, siz bir de benim bunu kıskandığımı falan düşündünüz galiba.
Düşüneyim mi?
Evet.
Ben sizin tarzınızı anladım galiba Fırat Bey. Siz böyle yüze güle güle, böyle pohpohlaya pohpohlaya dalganızı geçiyorsunuz ama merak ediyorum. Nur'a da aynısını yapıyor musunuz?
İlginç tespitler Elmas. Asıl sen Nur'a ne yaptığımı onun işin bittiğinde göreceksin. Engin'cim çok özür dilerim. Arkadaşlar saçı biraz düzeltelim. Biraz da yüzü biraz daha renklendirebilirsek. Çok güzel, çok güzel gidiyor. Süper.
Çok iyi bir seçim yaptınız Yiğit Bey. Bu yaz sizin için keyifli olacak. Hayırlı olsun, iyi günler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Vay be. Arabalar bitti mira bismillah ha.
Ya işte değişiklik olsun, ne bileyim. Serin bir rüzgar, sert bir dalga. Kafam dağılır biraz.
Kafayı anca açarım diyorsun yani ha?
Benim kafamı açmam için okyanusa çıkmam lazım oğlum. Ha bak, bu arada artık yeni bir mesleğim var.
Neymiş o?
Miçoluk.
<laughs> Ya gözünü seveyim bırak ya.
<laughs> Vallahi ne var oğlum? Hadi açılacağız hadi.
Ya saçmalama, kaptan maptan yok.
Aşağıda.
Nereye gideceğiz Yiğit?
Ya manyak mısın? Benden büyük kaptan mı var? Hadi.
Bırak Allah aşkına, kaç yıl önce aldın iş olsun diye kaptanlık ehliyetini. Araba kullanmaya benzemez bu.
Abicim hadi be. Başladın gene evhamlanmaya. Hadi. Hadi Miço hadi. Hadi yardım et şu çocuklara. Çözün halatları.
Çözerim bak.
Hadi abi hadi.
Vallahi mi?
Vallahi hadi ya.
Peki. Hareketteyiz.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Üzerinize tam oturdu İclal Hanım. Harika görünüyorsunuz.
Umarım kocam da öyle düşünür.
Ay kocam, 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 kocam.
Bana mı dedin Nazancığım?
Hı, sana dedim. Ay çok yakıştı elbise, harika durdu üzerinde İclal'cim. Allah senin şu azmine hastayım ha. Seni gören de böyle hani on sekiz yaşında sevgilisiyle flört edip onunla buluşmaya giden genç kız zannedecek. Ay alt tarafı kocanla yemeğe gidiyorsun ya.
Eh ne yapacaksın işte biz de böyle Nazancığım. Darısı evliliği monotonlaşanların başına değil mi?
Hiç güleceğim yoktu İclal, çok alemsin ya.
Sen neye güldün şimdi anlamadım ki ben.
Öyle kriz geldi, yok bir şey yok.
Ee, siz bana bir ayakkabı ve çanta alternatifi de getirir misiniz?
Tabii.
Nazan, kendine gel. Ne gülüyorsun ya suratıma suratıma?
Ay tamam amma abarttın ya.
Başlarım senin gülmene bak. Komik bir şey mi söylüyorum ben? Öyle tuhaf tuhaf gülüyorsun el alemin yanında dalga geçer gibi.
Ay tamam güldüm geçti, yok bir şey, uzatma. Aa.
Nazan, bana bak. Nazan bak, Sedalar geliyor, sakın abuk subuk davranma.
Aa, kimler buradaymış? Merhaba tatlım.
Merhaba.
Merhaba.
Canım. Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim iyiyim.
Ay lansmandan beri seni göreceğim vardı İclal. Ay ne harika geceydi o öyle. Hala fısıltılar duyuyorum.
Aa, ne fısıltıları duyuyorsunuz kızlar? Bize de fiskoslayın bakalım.
Ay hanımlar siz Nazan'ı fıslayın vallahi ben hiç dedikodu havamda değilim.
Vallahi herkes sizin şu manken bakıcıyı konuşuyor.
Ha.
Vallahi şekerim ben de Moldova bakıcı var biliyorsun. Herkes Moldova diye çok cesursun diyordu bana. Sizin şu manken bakıcıdan sonra milletin dilinden kurtuldum vallahi.
Allah Allah. Ne alakası varmış onun cesaretle?
Ay canım ya. Ay bizim şu İclal'in içinde hiç kötülük yoktur ha. Baksana ne dediğinizi bile anlamadı.
Ay vallahi pek hoşsun Nazan.
Ya öyledir. Çok hoştur bizim Nazan. Onun aklına hemen fesatlık gelir. Tabii bizim aramızda çok büyük bir fark var. Benim saflığım kocama olan güvenimden dolayı. Nazan'ın fesatlığı da kocasının metresini daha yeni dövdü yazık. O yüzden.
Ay bir anda biz de öyle kaldık. Aman aman esprisi bile kötü İclal'cim.
Espri yapmıyorum ki ben.
Şey biz artık gitsek?
Aa, ama ben de yani bunu öğrenince sonuçta oturur Nazan'a biraz da olsa destek olursunuz dedim. Siz de hemen kaçar gibi gidiyor musunuz?
İclal.